İyi ki benim öğretmenimsin. İstikbal sensin öğretmenim. İlhamım sen, irfanım sen. Münevver ufukların en parlak tuğusun. Bayrağımda alımsın öğretmenim. Yıldızım sen, hilalim sen. Mazide şan, atide umutsun. Erdem sensin öğretmenim. Doğru sözüm, cesaretim, vicdanım. Kaybolduysam yolum, yorulduysam soluğumsun. Kalem sensin öğretmenim. Söz sen, cümle sen. Edebali'den, Akşemseddin'den, baş öğretmen Atatürk'e, kara tahta başında tarihi yeniden yazansın.
İzmir'imizin kıymetli öğretmenleri, iyi ki varsınız. Öğretmenler gününüz kutlu, mutlu olsun efendim.
Öğretmenlik mesleğinin yüce duygularını benimseyerek binlerce sporcuya emek vermiş tüm antrenör ve öğretmenlerimizin bu özel ve anlamlı günlerini kutlar, sağlık ve başarı dolu yıllar dilerim.
Geleceğimizin mimarı sevgili öğretmenlerimiz. Sizler bu ülkenin vazgeçilmez değerlerisiniz. Baş öğretmen atamızın açtığı yolda yarınlarımız olan evlatlarımızı sizler yetiştiriyorsunuz ve kutsal bir görev icra ediyorsunuz. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bizlere yol gösteren, öğreten ve de yetişmemize büyük katkı sağlayan tüm antrenörlerimizin ve öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlar. Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde nice mutlu, başarı dolu yıllar dilerim.
Sevgi ve sabırla öğrettiğin için iyi ki varsın öğretmenim.
Başta Baş Öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bizleri bugüne kadar getiren bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ve bir beden eğitimi öğretmeni olarak iyi ki öğretmenim diyorum.
İyi ki öğretmenimsin. Öğretmenler Günün kutlu olsun.
En başta Baş Öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve bizleri bugünlere getiren değerli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ve beden eğitimi öğretmenliği mezunu bir kişi olarak iyi ki de öğretmenim diyorum.
Öncelikle baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Gençleri yarınlara yetiştirebilmek için emek harcayan tüm öğretmenlerimize saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Ben de bir beden eğitimi öğretmeni olarak iyi ki öğretmenim diyorum.
Yılmadan, yorulmadan, gece gündüz çalışan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız öğretmenim.
İyi ki varsınız öğretmenim.